Ay, sabah olmuş. Acaba Eylül bana yemek hazırladı mı? Karnım da çok acıktı. Biraz daha yatsam mı acaba? Saat kaç oldu ki? Neyse artık kalkayım bari. Aa, ya da biraz daha yatayım bakayım, belki Eylül hazırlamamıştır.
Çekirdek uyanacak. Hemen ona yemek hazırlamalıyım. Şimdi uyanacak.
Ne yemeği hazırlayacaksın çekirdeğe?
Evet.
Ha?
Evet.
Ne yemeği hazırlayacaksın?
Domates, biber, patlıcan.
Karışık bir şeyler.
Evet. Bir de pasta.
Belki birazdan uyanır, sen hazırla bakalım. Belki birazdan uyanır, tamam mı?
Evet, biraz da uyanmış.
Ay, artık uyumak istemiyorum. Karnım çok acıktı. Gideyim de bir bakayım Eylül bana bir şey hazırlamış mıdır sesim. Eylül!
Efendim?
Ben uyandım.
Tamam, ben sana zaten yemek hazırlamıştım.
Bana yemek hazırladın mı?
Evet, dünkü yemek duruyor.
Öyle mi? Hemen geliyorum o zaman. Elimi yüzümü yıkayayım. Hemen geliyorum, tamam mı?
Tamam, tamam.
Karnım çok acıktı çünkü Eylül.
Tamam, tamam.
Hadi görüşürüz. Hemen elimi yüzümü yıkayıp geliyorum.
Tamamdır.
Eylül.
Efendim.
Burnuma mis gibi kokular geliyor.
Evet, bir sürü mü yoksa bir tane mi?
Bir sürü. Doğru mu acaba bu kokular?
Evet. Doğru, doğru.
En sevdiğim yemeklerimi hazırladın sen.
Evet.
Yaşasın.
Şimdi şunu koyalım.
Nelerimiz var peki?
Sana üzüm, mantar, çilek, havuç, balık, pasta, tavuk, dolmalık biber, havuç.
Oh, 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 oh. Eylül döktürmüşsün yine kızışım ya. Çok güzel ya. Hepsinden yiyebilir miyim?
Yiyebilirsin hepsini.
O zaman bana yedirecek misin sen?
Yedireceğim tabii ki çekirdeği.
Hadi bana yedir o zaman, tamam mı?
Tamam.
Hadi bakalım.
Gel bakalım, ye bunu. Al.
Oh, çok güzelmiş.
Al ye bu havucu. Ama ilk önce <laughs> şaka yaptım.
Aa, ağzım açık kaldı. <laughs> Ağzım açık kaldı.
<laughs>
Nefis, hepsi güzel.
Bir de balık.
Ay, çok acıkmışım. Ey, seni bile yiyeceğim. Neyse, ağzım dolu konuşmayayım.
Al.
<laughs> Şaka yaptım.
Ay. Eylül. Bu çileğin tadı çok güzelmiş.
Taze.
Taze çilek. Kendim mi topladım bunları?
Evet, kendim topladım.
Şahanesi.
Yetiştirdiğim çileklerden topladım.
Başka ne var? Burada mantar var galiba.
Mantar. Ay elimi de yedi.
Ay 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 elim miydi? Pardon. Karnım çok acıkmış da.
Ay mantarın ağzından düşmüş.
Çok teşekkür ederim. Başka ne var? Pasta.
İlk önce şunu da.
Eti mi yiyelim? İlk önce yemekleri yiyelim değil mi?
Evet.
Çok güzelmiş. Başka ne var?
Ay. Bundan. En sevmediğim meyve sıra.
Ne o? Eylül. O siyah üzüme benziyor. Üzüm mü o?
Evet.
Bir bakalım. Şahane.
Ay bu da suyu.
Suyumu da şöyle içeyim. Tamam tamam tamam, dökme. Bana pasta yiyeceğim.
Hayır. İlk önce acı biber.
Ay acı biber yemeyeceğim, ben pasta yiyeceğim. Oh Eylül, yemeklerin çok güzel olmuş.
Bir tane daha yemek var.
Hmm.
<laughs> Acı biberli pasta.
Acı biberli pasta mı olur Eylül? Ağzım yandı.
Sen böyle yemekten acı biber yemezsen seni göstereceğiz.
Su ver bana. Bana su ver. Bana su ver çabuk.
Vermeyeceğim.
Ağzım yanıyor.
Tamam. Tamam vereyim ama.
Üfle üfle. Ağzıma üfle. Ağzıma üfle.
Hayır. Al bakalım. Al bakalım.
Ay Eylül, çok teşekkür ederim.
Bakayım biraz daha suyu.
Neden pastanın içine acı koydun?
Çünkü ceza.
Çok güzel olmuş. Her şey eline sağlık. Peki Eylül, bir şey diyeceğim. Arkanda ne yazıyor? Bana okur musun?
Tamam. Şimdi bu Eylül Tube.
Evet.
Bu Eylül.
Tamam.
Bu da Eylül Tube.
Tamam.
Ama kanalıma abone olmayı unutmayın.
Ah, öyle mi yazıyor?
Like atmayı unutmayın.
Evet.
Bu da benim.
<laughs> Peki Eylül, ne yapalım şimdi? Ben birazcık daha uyuyayım mı? Ben miskinim ya biraz.
Evet. Ben seni
Sen de ortalığı toparlarsın değil mi?
toparlayayım.
Tamam. Hadi görüşürüz o zaman Eylül. Eline koluna sağlık. Öpeceğim seni. Görüşmek üzere. Hoşça kal.
Hoşça kal.
Hadi bay bay. Hadi biz gidelim. Ay aman dikkat et. Hadi görüşürüz.
Görüşürüz.